İşte bütün ihtiyaçlarımla ve zayıflığımla. Şimdi bu okuyacağımız ders insanı tahlil edip sonra da bu insanın bütün dertlerine derman olacak formül nedir? O Kur'ani formülü takdim eden bir ders. Yani bütün çaresizliklere çare, dağlar gibi dertlere dayanma gücü veren imandaki formülü ortaya koyan bir ders. Cenab-ı Hak istifademizi küllileştirsin inşallah. İşte şu bütün ihtiyaçlarımla, hakikaten yani insan ruhunu tahlil edip de insanın adeta içini okuyan, insanın kalbinin derinliklerindeki yaralara merhem süren bir ders bu. Muazzam bir mana. La uhibbul afilin. La uhibbul afilin. Ayet-i kerime değil mi? İbrahim Aleyhisselam'ın güneşe bakıp olsa olsa benim ilahım budur deyip sonra battığı zaman la uhibbul afilin, batanlar ilah olamaz. Sonra ayı görüp olsa olsa budur deyip sonra onun da zevalini görüp batanlar ilah olamaz diye diye batmayan ilahı bulduğu o kıssayı anlatan ayet. La uhibbul afilin. Bu manayla alakadar insanın da ruhunun ebedi arzularını tatmin edecek, ruhunun bütün dertlerine derman olacak. Çünkü siz ruhun problemlerini çözemezseniz bedeni ayakta tutamazsınız. Beden de yıkılır. Çünkü beden ruha dayanarak ayakta duran bir varlık. Ruhun da dayanacağı bir merci yoksa önce ruh yıkılır, sonra da ruhu yıkılmış beden de arkasından çöker. İşte bütün ihtiyaçlarımla ve zayıflığımla ve fakir ve aczimle beraber altı cihetten gelen, geçmişten, gelecekten, sağdan, soldan, altı cihetten gelen dehşetler ve vahşetlerle perişan bir haldeyken, kalem-i kudretle sayfa-i fıtratımda, insanın ruhunda, fıtratında, kalbinin derinliklerinde, yaratılışında ebede uzanmış arzular ve sermede yayılan emeller aşikare bir surette yazılmıştır, mahiyetimde derc edilmiştir. Kim uyanık vicdanını dinlese, Kim kalbinin, ruhunun sesine kulak verse, ruhta bir sürü arzular, istekler, çığlıklar, feryatlar, insanın kalbi daima ebed, ebed diye bağırıyormuş. Her şeyde ebediyet istiyor. En çok müteessir olduğu, en çok üzüldüğü, ezildiği şey, ruhu insaniyi en çok inciten zevaller, sönmekler, bitmekler, kaybolup gitmekler, firakın, ayrılığın ruha açtığı yara. Öyleyse bütün insanlığın ortak derdinin dermanı, insanlığı yaratıp da o derdi verendedir. Öyleyse derdi veren dermanı da ne yapmış? Kur'an'ında takdim etmiş. Belki dünyada ne, ne varsa numuneleri fıtratımda vardır. Umum onlara karşı alakadarım. Onlar için çalıştırıyorum, çalışıyorum. İhtiyaç dairesi, nazar dairesi kadar büyüktür, geniştir. İnsan neyi görse istiyor ya. Öyle mi değil mi? Şöyle beraber bir seyahate çıksanız ya tam şurada diyor bir yazlığım olsa, biraz ileri şurada da bir tane olsa, değil mi? Ya şundan bir tane arabam olsa, biraz sonra bir de şundan olsa. Bak ne diyor? İhtiyaç dairesi nazar dairesi kadar geniştir. Allah Allah. Hatta hayal nereye gitse ihtiyaç dairesi dahi oraya gider. Bütün hayalleriniz aslında sizin ihtiyaçlarınız. Çünkü ihtiyaç insana hayal ettirir. İnsan niye hayal kurar? Değil mi? İster istediklerini elde edemeyince hiç olmazsa ne yapar? Hayaliyle teselli bulmak ister. Hiç olmazsa hayallerini kurar. Bak, ihtiyaç dairesi hayal, hatta hayal nereye gitse ihtiyaç dairesi dahi oraya gider. Orada da hacet vardır. Şu cümleye dikkat. Belki her ne ki elde yok, ihtiyaçta vardır. Her ne ki elde yok, ihtiyaçta vardır. Elde olmayan ihtiyaçta vardır. Elde bulunmayan ise hadsizdir. Şimdi öyleyse elde bulunmayan hadsiz, elde olmayan her şey ihtiyaçta varsa, öyleyse insanın ihtiyaçları nedir? Hadsizdir, sonsuzdur. İnsanın ihtiyaçları değil mi? Bitmez. Ha.
Halbuki daire-i iktidar, yani o ihtiyaçlara yetişmek, o isteklerimizi elde etmek, o hayallerimize kavuşmak için gücümüz, kuvvetimiz, sermayemiz, daire-i iktidar kısa, elimin dairesi kadar kısa ve dardır. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Sadece o sonsuz ihtiyaçlarla çaresiz kıvranan bir ruh. Demek fakru ihtiyaçlarım dünya kadardır. Sermayem ise cüz'i la yetecezza gibi cüz'i bir şeydir. Gözle görünmeyecek kadar küçücük bir sermayem var. Nedir o? Benim cüz'i ihtiyarım. Yani elimden istemekten başka hiçbir şey gelmiyor. Neye benziyoruz biliyor musunuz? Evde yeni dünyaya gelmiş, bir yaşına bile değmemiş bir çocuğa benziyoruz. Çocuğun sermayesi nedir? Gücü, kuvveti, sermayesi, aklı, fikri, tek bir tane sermayesi var. O da ağlamak değil mi ya? Ama o sermaye var ya, ne, nasıl işe yarıyor değil mi? Geçen akşam bir, birisinin evine sohbete gittik. Kapıdan girdik, konuşarak, muhabbet ederek giriyoruz. Hemen şşş, sessiz. Ya bu kadar on tane adam gelmişiz hepimiz. Ufacık çocuğun hatırına hepimiz sessiz mi? Evet, kusura bakmayın. Sultan öyle istiyor. Evin en acizi hepimize ayar veriyor. Herkes ona göre ayağını denk alsın. <laughs> Allah Allah. Şimdi bu acizliğiyle beraber bu saltanatı nasıl elde etti? Ağlamasını iyi biliyor demek ki. Kime ağlayacağını da iyi biliyor. Evin sahipleri adeta onun emirber neferleri hükmüne geçmiş. Onlardaki şefkat ve himayeti tahrik edip onları kendi hesabına adeta emir eri gibi çalıştırıyor. Ya onların şefkatini ve himayetini harekete geçiriyor. Demek bize burada bir işaret var. Biz de bu kadar acizliğimizle beraber sultan olmak istiyorsak, öyleyse ne yapacağız? Ağlamasını bileceğiz. Ama kime ağlamasını bilmezsek Allah muhafaza ağlamak başımıza bela olur. Kime ağlayacağımızı, kimin bize karşı nihayet şefkatte ve merhamette olduğunu, kimin bizim için dünyayı yaratıp sonra da bizim ebedi arzularımız için dünyayı kaldırıp ahireti yerine kuracak ve koyacak kadar bize şefkatli ve merhametli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ha. Demek onun dergahında ağlamayı bildin mi, sultandan sonraki sultan da sensin. Ya.
Şimdi çocuk ağlıyor deseler ne dersin? Ya normal, çocuk ne yapar? Ağlar yani. Çocuğun ağlaması kadar normal bir şey yok ki. Çocuğa en çok yakışan hareket ağlamaktır. Şimdi aynı onun gibi. Çocuk kabadayılık yapıyor deseler güler herkes değil mi? Olur mu böyle ya? Şimdi insana da en çok yakışan hal. Çünkü ihtiyaçlar sonsuz, sermaye sıfır. Ne yapacağız? Çare ne? Öyleyse sıfır sermaye ile sonsuz ihtiyaçları elde etmek için boşu boşuna çabalayıp, yorulup, yıkılıp, perişan olup duralım mı? Öyle mi değil mi? Şu andaki insanlığın haritası bu, hali bu. Herkes çalık, değil mi, koşturuyor. Herkes yırtınıyor. Fakat kimse tatmin değil. Kimse, değil mi, doyuma ulaşamıyor. Kimse aradığını bulamıyor. Niye? Çünkü sıfır sermaye ile sonsuz ihtiyaçlar ne yapılmaz? Karşılanmaz. Ne yapmaz? İnsan onunla tatmin olmaz, mutlu olmaz. Şimdi onu anlatacak. Sermayem ise cüz'i la yetecezza gibi cüz'i bir şeydir. İstemekten başka, ağlamaktan başka elimden hiçbir şey gelmiyor. İşte şu cihan kadar ve milyarlar ile ancak istihsal edilen hacet nerede? Bu beş paralık cüz'i ihtiyari nerede? Ya bende öyle istekler var ki, kainatın sahibi olmayan birisi benim isteklerime cevap veremez. Bu istekler, arzular, ebediyet istekleri, sonsuzluk arzuları nerede? Benim, değil mi, cüz'i iradem, elinden hiçbir şey gelmeyen, saçının beyazlamasına engel olamayan, dişinin düşmesine dur diyemeyen, değil mi? Uyku bastırdığı zaman, öyle uyu, bak, uykusu geldiği zaman ne yapıyor adam? Uyuyuveriyor. <laughs> Uyuma. Elimde değil diyor. Cüz'i iradesi bu kadar ya. Felç oluyor, elini kaldır diyor, kaldıramıyor. Doktorlar diyorlar ki neymiş? Beyinden gelen komutu el dinlemiyormuş. Dinlesin arkadaş. Baskı yap. Öyle değil mi? Yaptırım uygula. Yok. Dinlemedi mi dinlemiyor. Demek ki el, kol, ayak senin emrinde değil. Asıl onun sahibi emretmeden sen istediğin kadar emret. Cüz'i irade böyle bir şey ya. Şimdi insanın yaratılışı bu. İnsanın hamuru bu. Yaradan böyle yaratmış. Niye böyle yaratmış olabilir ki? İhtiyaçlar sonsuz, sermaye sıfır. Niye acaba? Acı çeksin diye mi? Sonsuz ihtiyaçlarının altında sıfır sermaye ile ezilip dursun, inleyip dursun diye mi?
Hayır. Sonsuz ihtiyaçlarını, sonsuz düşmanlarını keşfetsin. Sermayesinin sıfır olduğunu da görünce ancak sonsuz ihtiyaçlarını bir sonsuzun dergahına ilan ve ifade etsin. Ona iltica etsin. Bakın şimdi formülü söyleyecek. İşte şu cihan kadar ve milyarlar ile ancak istihsal edilen hacet nerede? Bu beş paralık cüz-i ihtiyari nerede? Bununla onların mübayasına, alışverişine gidilmez. Bununla onlar kazanılmaz. Öyleyse başka çare aramak gerektir. Şu gelecek paragraflar abi çok muazzam, çok müthiş. Böyle tek tek ezberlenmesi gereken, her gün hatırlanması gereken dersler bunlar. Hep ayetlerin manaları. Adeta ruhun merhemi bunlar ya. Çare ne o zaman? İnsanlığın ortak derdinin çaresini söylüyor. O çare ise şudur ki, şimdi elimizdeki tek sermayemiz cüz'i irademiz, değil mi? İstemekten başka elinden hiçbir şey gelmeyen, ağlamaktan başka hiçbir şey yapamayan, aciz, fakir, çaresiz, beş para etmez bir irademiz var ya. Bununla ebedi istekler, ebedi arzular, sonsuz dertlere ne yapamaz? İnsan derman olamaz ki. Öyleyse çare ne? İşte o çare şudur ki, o cüz-i ihtiyariden dahi vazgeçip, yani bu küçücük sermayenle bu sonsuz arzularına ulaşmak için çırpınıp durma. Vazgeç bu işten. At o elindeki beş para etmez sermayeyi. Bir şey yapıyorum zannetme kendi kendine. Bak o cüz-i ihtiyariden dahi vazgeçip, irade-i ilahiyeye işini bırakıp, kendi havl ve kuvvetinden teberri edip, sultanın sarayındasın, soruyorlar sana, sultanın misafiri olarak gelmişsin. Soruyorlar sana kimsin sen? Ben benim. Enaniyetinden, gururundan, kibirinden sultanın misafir olduğunu söylemiyorsun bile. Sultan kimmiş ben tanımam, ben benim diyorsun. Senin gururun seni sarayın dibindeki zindana sokuncaya kadar götürüyor. Vazgeç ya, ne olacak? Adını unut, ben yokum de, ben sultanın misafiriyim de. O zaman değil mi sarayda sultan kadar saltanat sürersin. Ama bak cüz-i ihtiyariden dahi vazgeç. Acayip ya.
İrade-i ilahiyeye işini bırakıp, kendi havl ve kuvvetinden teberri edip, benim gücüm var, kuvvetim var, ilmim var, aklımı seveyim falan var ya, vazgeç bu işlerden ya. Zaten senin değil. Ya.